Arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben şimdi İstanbul Havalimanı'ndayım. Miami ve sonrasında Bogota'ya devam edecek olan iş seyahatime başlamak üzereyim. Burada gözlem firması ilk olarak kontrolleri yapıyor. Ben de o kontrolden geçtim. Arkadaşlar, Miami Uluslararası Havalimanı'na vardıktan sonra havalimanından bir taksi kiraladım ve şu an havalimanının yakınındaki Hilton DoubleTree Airport Oteli'ne geçiyorum. Siz de Miami'den sizlere aktarmakta olduğum ilk dakikaları görüyorsunuz. Miami deniz kıyısı olan yazlık bir yerleşim diyebilirim.